Kara geceler üzerime.
Herkese merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1 Nisan'ı kutlamaya gideceğiz arkadaşlar ve şu an dışarıdayız. Ve şu an bekliyoruz arkadaşlar ve arabadan falan gideceğiz şimdi 1 Nisan'ı kutlamaya ama nereye gideceğimizi tam olarak söylemeyeceğim arkadaşlar. Gidince göreceksiniz zaten nereye gideceğimi. Ve şu 1 Nisan'a gideceğiz kutlamaya yani. Neden kutlanıyor ben de bilmiyorum. İşte arkadaşlar deprem oldu ve akrabalarımız yani İstanbul'dan geldiler. <laughs> Arkadaşlar şu an marketteyiz ve aldık onları. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık şu an. Ve İstanbul'da bildiğiniz gibi deprem oldu arkadaşlar, tekrar söylüyorum.
Deprem oluyor şu anda, çok şiddetli bir deprem oluyor.
Ve o yüzden buraya akrabalarımız geldi. Yani İstanbul'daki takipçilerime şu an geçmiş olsun diliyorum. Ve şu an gidiyoruz. Yani ne almak istiyorsun? Gidiyoruz. Ve bu arabayı yeni aldık arkadaşlar. Diğeri mor rengindeydi. Yok, diğeri işte şeydi arkadaşlar, bordo rengiydi.
Bordo.
Bordo rengiydi. Ve bu arabanın rengini şimdi göstereyim mi?
Mavi.
Bir dakika, bu arabanın rengini göstereceğim. Şu an bekleyin. Yeni aldık. Şimdi gösteriyorum arabayı size. Gördüğünüz gibi araba şöyle. Şöyle. Direkt yepyeni almışlar arkadaşlar. Ve bu arada annem geri markete gittiler arkadaşlar. Ve bekliyoruz onları ve dediğim gibi 1 Nisan'ı kutlayacağız arkadaşlar. Ama nerede olduğunu söylemeyeceğim. Sadece bir küçük spoiler vermiştim size nerede kutlayacağım. Anlamışsınızdır artık nereye gideceğimi. Oh, arabanın içi resmen çok güzel ferah kokuyor, neyse. Ve yani çok güzel geçer umarım. Yani güzel geçmesini diliyorum. <laughs> Ve çok mutluyum.
Ve ben biraz.
Neden?
Nedense o?
Neden?
Çünkü arkadaşım gittiydi lan.
Arkadaşın değil, kuzenin o senin, farkında mısın?
İşte kuzenim işte.
İstanbul'a geri döndü. Belki bir gün gene biz gideriz. Zaten arkadaşlar yaza biz gideceğiz arkadaşlar otele, orada İstanbul'a falan. Ve otellerde falan. Otel turu gelecek, bakın sakın kaçırmayın. Hemen gidip kanalıma abone olun hemen. Çünkü YouTube yapmayı çok seviyorum ve bu aralar ihmal ettim arkadaşlar. YouTube'u ihmal ettim bayağı. Çünkü yani enerjim yoktu ve enerjim olmadan ben video çekemiyorum.
Ben de hastaydım arkadaşlar.
Kusura bakmayın. Zaten kardeşim de hastaydı. Ve enerji olmayan videolarım var işte, enerji ol.
Mı?
Bu bura.
Enerjim yoktu o zaman o videoda. Ve söyleyeyim mi hangi videomda yoktu enerjim? Mesela 24 yok. Bir dakika birazcık düşünün. Ha, en iyi çizen kazanan iki tane yapmıştım. O ikisinde de enerjim gram yok. Direkt enerji yok. Ben niye o zaman video çekmiştim ki?
Benim de hani yalan, hani bir tane yaptık yani yalan. Öldüm yalanla. Aşık ceset de çekemem tavuktan. Gecede gezen.
Arkadaşlar şu an yürüyüş yapmaya çıktım ve oturduk, bayağı bir şeyler yedik ve şu an yürüyüş yapıyorum. Şöyle şeyler var şurada. Çok güzel burası arkadaşlar. Buraya küçük kez gelmiştim ben. Bak burada şeyler var falan böyle. Burada balık tutmuştum küçük kesine. Her yerse ağaçlı alan dolu yani. Yürüyüş yapmak güzel burada. Güneş de çıktı. Bu arada bayağı bir şeyler yedim ama çekmedim. Gösterdim yani. Bu arada yorumlara yazın. Nereye gittiniz işte yorumlara yazın yani. 1 Mayıs neredeydiniz? Yani büyük ihtimal eve gidince bu videoyu 2 Mayıs'ta falan yayınlarım. Böyle saçım tarayım ayda. Şöyle gördüğünüz gibi su burada. Yani burada insanlar balık tutuyorlar genelde. Ve herkes oltalarını topluyorlar ya da atıyorlar, bilmiyorum ne yapıyorlar. Ama güzel, bir dakika yaklaşacağım biraz. Çoktan beri oluyor gelmiyorum buraya. Çok güzel. Burasını arkadaşlar gerçekten görseniz yakından daha iyi aslında. Çok güzel. Lan burası böyle değildi. Neden burası bu su çıkmış buraya gelmiş? Aslında su arkadaşlar buradaydı. Bakın şu şuradaydı, doluydu yukarıda. Ve su buraya resmen deniz gibi inmiş. İnanamıyorum. Deniz olmuş resmen burası lan. Herkes oltalarını atıyor buraya. Çok güzel olmuş.
Neresini göstersem size bilmiyorum. Yorumlara yazın diyeceğim ama yazamazsınız çünkü ben okuyamayacağım. <laughs> Of. Çok eğlenceli burası. <laughs> Kesin ofladığım için şu an dediniz. Aa, aynen aynen çok eğlenceli. <laughs> Eğlenceli aslında, ben sevdim burayı. Şurada ağaç var. <laughs> Artık gösterecek yeri yok artık. Şurada ağaç var. Gittim baş edemedim. Aynayımda bir olsa da. Nasıl şarkı nasıldı lan, unuttum şarkı. Şurada gazaki neden atıyorlar böyle şeyler yerlere? Bir dakika gözüküyor mu? Neden atıyorlar böyle şeyler yere? Doğa kirleniyor resmen. <laughs> Sanki bilmiyorlar insanlar. Ben de gülüyorum. Ama gerçekten atmayın böyle şeyler arkadaşlar doğaya. Gidin çöpünüzü başka yerlere atın. Bakar mısınız güzel? Güzel yerler resmen ne yapıyorsunuz burada güzel yerlere? Resmen berbat yerlere yapıyorsunuz. Sürekli şeyler atıyorsunuz. Kamerada bulanık gösteriyor 2 saattir ben çekiyorum. İnşallah videolar güzel olmuştur. Aynen. Yukarıdan tutayım kamera çok güzel çeksin diye. Çünkü aşağıdan tuttuğum zaman bu ne şimdi böyle geziniyorum artık. Böyle kaldırdığımda yüzümü çok çirkin bir görüntü oluşuyor. Evet bizimkiler orada büyük ihtimal. Büyük ihtimal gideceğiz şimdi ya da gitmeyeceğiz. Ya da ne bileyim ya da. Bakın bir şişe daha burada bakın. Her yer şu an çöplük burası lan. Burası neresi? Neresi? <laughs> Bak çöp burada da var. Tamam yani bu kadar. Burası şey ama buraya da kirletmeye hakkımız yok. İnsanlar. Şimdi kapatıyorum ve sonra çekerim. Böyle yapraklar. Eskiden bakın YouTube'a başladım. Hani YouTube'a başlayacaktım ya. O zaman işte dedim ki acaba bana yorum gelir mi? Bana işte izlenme gelir mi? Acaba insanlar videolarımı izlerler mi? Falan böyle şeyler düşünüyordum arkadaşlar. Ve bunu siz başardınız. %50'si sizin sayenizde, %50'si benim sayemde ve şu an kuş sesleri var arkadaşlar dışarıda ve çok güzel. Yemişler şimdi yemeğini. Neden bunu atıyorsunuz buraya? Yemişler atmışlar. Bak bunu ağzını silmişler. Neden bunu atıyorsunuz buraya? Bakar mısın doğaya? Bir dakika. <laughs> Pardon bu değilmiş böyle. Peçete mi bu lan? Bence peçete değil. Bir dakika gidip bir şey mi alsam bunları toplasam? Ama ben her yeri toplasam. Bir dakika insanlar şu an bana bakıyor. <laughs> Neyse toplayacaklar büyük ihtimalle ne bileyim. Çünkü ben toplasam insanlar ne bileyim alınırlar mı acaba lan? Ha adam başladı toplamaya arkadaşlar, şu an çekemiyorum ama toplamaya başladı. Evet. Neyse susalım şimdi geziniyoruz. Şöyle ağaç var. <laughs> Kuşlar bak şuradan geliyor bu arada. Şöyle güneşlik. Alınırsanlar da alınsınlar, sonuçta çöpünü gidip toplayacaksın yani, niye atıyorsun ki? Of. Ben işte böyleyim yani, sevmiyorum. Kamera tutuyorum, takipçilerim gelin. Oh, düşüyorsunuz, düşüyorsunuz, düşmediniz, tamam bendesiniz. Bu arada kendime küçük bir kamera mı alsam? Evet arkadaşlar, şimdi neresi burası? Su tabii ki. Suyu daha yakından inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi suyu inceleme yapıyoruz. Suya geldik yakından. Güneş çok güzel bir görüntü veriyor. Güneşi çok seviyorum. Güneş olmazsa videolarım kalitesiz çıkacak. Bakar mısınız? Çok güzel. Bir turlayalım şöyle ne var? Şu an kendimi denizde hissediyorum aslında. Şöyle geziyoruz. Aslında arkadaşlar denizin içinde burada su vardı ya. Bunlar demek ki balık gibiyim şu an, balık gibi.
Ben seninle arkadaş olmak isterim.
Deniz mercanı çok sevmiş. Hayatında hiç konuşan bir balık
Hissediyorum kendim çünkü yani burada balıklar vardı ya, bu su buraya kadar aktı ya arkadaşlar ve burada su olduğu için yani burada balıklar varmış eskiden. Anlatabildim mi bilmiyorum ve bunlar da işte sudan kalma. Böyle güzel şeyler işte. Balıklar böyle geçiyorlar onların aralarından. Ya da böyle yukarılardan. Ama su orada kaldı sadece.
Ben.
Bak buradan da var aslında. Buradan da geçebiliriz de. Gördüğünüz gibi. Şuradan da var. Şuradan da insanlar atabilir o olta.
Ne yapayım?
Hatırlıyorum ben küçük idik tutmuştuk kocaman bir şey balık. Çok büyüktü ve onda babam tutmuştu. Ben de tutmuştum. 50 tane balık falan tutmuştum. Fotoğrafını dediğim gibi buraya koyacağım. Kendi fotoğrafımı, küçüklük fotoğrafımı. Şurada ayak izleri var. Bakar mısınız? Balıkçılar da buraya kadar girmişler. Şu an bir ayağımla girsem buraya resmen ben batarım. Batmam yani. Su çok güzel. Eskiden daha yakında. Eskiden de bu arada TikTok yapıyordum sadece. O zamanlar belliymiş zaten. Eskiden TikTok yapıyordum ya. O zamanlar belliymiş zaten benim böyle bir şey olacağım. Yani sosyal medya canavarı olacağımı. Sürekli story atıyorum. Sürekli şey yapıyorum. Bunları yapmak güzel geliyor bana arkadaşlar. Sürekli yani paylaşım yapmak güzel geliyor bana. Ne bileyim, hayatımda sanki bugün bir şey paylaşmazsam hayatımdaki bir şeye eksik görüyorum. Evet, bir şarkı paylaşıyorum story'de ama ki tekrardan paylaşıyorum. Ne bileyim. Paylaşmazsam yani güzel gelmiyor bana. Kendimi eksik hissediyorum, anladınız mı şimdi? Hatta şu denizi şu an çeksem bir şeyimi story mi atsam? Hemen çekiyorum şu an, aklıma geldi. Alıyorum ve çekiyorum story.
Evet, çektim story'yi. Herhalde Instagram'daki paylaşımlarımı seviyorlar anlamadım. Göstereyim mi? Tam olarak şuradaki kulübeyiz. Burada da biz aslında duracaktık ama insanlar olduğu için. Şuraya kamerayı sabitlesem. Şöyle güzel bir görüntü çıkar. Şöyle bir fotoğraf mı çeksem? Şimdi kulübenin yanından geçeceğiz. Oradan göstereceğim size kulübeyi. Şöyle kalkıyor, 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 böyle diyor. İşte kulübe. Gördüğünüz gibi oltalar kalkmış buradan. Burada oltalar vardı böyle. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.